Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Burada Vestel'in 18 17 MP 185Y kartı var SSD arkadaşlar. Bu kartlarda arıza durumundayken arkadaşlar factory reset atıyoruz. Yani firma bundan arkadaşlar Recovery mode'u kapatmış. Hani kopyalama yapılmasın diye arkadaşlar. Biz de direkt arkadaşlar şey yapacağız. Yani factory reset atacağız. Recovery mode'a girmesinler, yapamasınlar, kartı yenisini alsınlar diye arkadaşlar. Burada MStar'da factory reset var arkadaşlar. Direkt factory reset atabiliyoruz. Yani arıza durumundaki Recovery mode'a girmeyen kartlar arkadaşlar direkt factory reset atabiliyoruz. Çoğu işlemcilerde var arkadaşlar. Şimdi enerji çıkartıyoruz. Çıkarttık enerjiyi. Burada konsola basıyorum arkadaşlar. Enerji takıyorum. İşlemci de durdu. Durduktan sonra factory reset atıyoruz arkadaşlar. Şu anda factory reset atacak. İzleyelim. Direkt arası yaptı arkadaşlar. Kendini geliştirin. Bu işe yatırım yapar. Kazanır. MMC sökmede, JTAG yapmadı da arıza yapıyorsunuz arkadaşlar. Arıza durumundayken kendini geliştirin. Bu işlere yatırım yapan herkes kazanır arkadaşlar. Bir işte uğraşıyorsan o işin uzmanı olursun. Kendin yaparsın. Uğraşmazsan bir şey kazanamazsınız arkadaşlar. Bu işler emek. Emeğin karşılığını alacaksınız, yapacaksınız. Direkt factory reset atıyor arkadaşlar. Yani Recovery mode'u firmalar kapatıyor çoğu. Buradan direkt factory reset atıp arızadan şey yapabiliyorsunuz.
Kendini geliştiren her zaman kazanır arkadaşlar. Kendi kartınızı kendiniz yaparsanız kendiniz kazanırsınız. Arkadaşlar, bu işte arıza durumundayken arkadaşlar direkt factory reset atıp işi çözebilirsiniz. Herkese hayırlı işler. Almak isteyenler arasın arkadaşlar.